Ya ben adam mıyım yeğenim?
Hadi ben gelmeyeyim de bari şunları bir görüşme ayarlasak. Cevahir olmasa Tarık ikna eder Fikri abi ya.
Hı hı.
He? Yok mu bir yolu?
Bir yol var aslında. Çok özel ve gizli bir yol. Burada konuşulan burada kalır Cevahir, ona göre.
Hı.
Merak etme Barış abi.
Ha, Cevahir, tekrar ediyorum, aşk mevzuna girmek yok. Gülizar'a yardım iyi bahane. Fikri abiyi ancak o sayede ikna edebilirsiniz. Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Aa, enişte bu ne?
Tefeci Fikri abinin selüliti.
Aa, silüeti mi yani? Tıpkı Mavi Rüya'daki gibi.
Merhaba Cevahir.
Merhaba Tefeci Fikri abi. Sesin biraz kötü geliyor. Nezle falan mısın abi?
Konuya gir Cevahir, acelem var.
Konuya yeğenim girecek abi. Mevzuyu daha iyi anlatır diye onu da yanımda getirdim.
Merhaba Tefeci Fikri amca. Evvela gözünüz aydın. Kızınız evleniyormuş.
Darısı başına güzelim, mevzu nedir?
Şey, hani siz kimseyi ve tabii bizi de bu düğüne çağırmamışsınız ya. Teyzemler diyor ki, öyle kız evden kaçmış gibi apar topar düğün olmaz diyor. Fikri tefeci haliyle onca iyilik yaptı. Biz de yarın kızı alıp hem düğüne kadar misafir edelim hem de hazırlıkları yapalım diyorlar.
Ya aslında hepsini bizim hanım söyledi abi. Benim konuyla pek bir ilgim yok.
Hmm. Evet, ne diyorsunuz?
Ha, vallahi babam ilk dışarı çıktı. Yoksa şimdi bir ton soru sorardı. Aa, ne oldu? İkna oldun mu?
Biraz zor oldu ama oldu.
Aa!
Yalnız kimse hiçbir şey bilmesin dedi.
Evvela gidip Gülizar'a haber vermek lazım. Yarın çıkınca kızın kafası karışmasın.
Aha, tabii. Gidersin de e, bir yandan da seni hazırlamak lazım. Koskoca Fikri'nin kızına talipsin. Ee, biraz diksiyon, nezaket, edep, adap öğren canım. Azıcık yontulman gerek. Eğitim şart.
İyi de hiç oduncu tanıdığımız yok ki.
Hmm. Oğlum
Böyleyken böyle işte. Aslında Gülizar abla da Barış abi gibi konuşup onun gibi davranıyor ama kanunsuz işlere hiç bulaşmamış. İyi biri yani. Hem ne de olsa bir bayan. Teyzem dedi ki öğretmenine söyle Barış abini biraz adam etsinler dedi.
Ama Tarık'cığım, okula gelip adam olan kaç kişi gördün ki?
Hmm.
Hem ben öyle ince işlerden hiç anlamam. Anlasam zengin bir kayınpeder bulup okul açardım. <laughs> Ee, burada işim ne?
Hayat dediğin şey üniversitede öğrenilmiyor tabii. Sen getir o adamı delikanlı. Hocaların anlamazsa biz anlarız icabında.
Aha, tabii, evet, evet.
Cevahir.